Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten, Şam Gayrimenkul'den ben Serkan Şam. Sizlere bugün çok güzel bir villa turuna getirdim. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz bugün. 408 metrekare arsa payımız, 270 metrekare kullanım alanlı 4+1 triplex villa arkadaşlar. Villamızın özellikleri yerden ısıtma, 3 tane odamızda giyinme odalı, ebeveyn banyolu, full bir villa arkadaşlar. Gerçekten de hem açık otoparkı hem kapalı otoparkı, çok güzel de bir havuz alanımız var. Denize 600 metre mesafedeyiz arkadaşlar. Çok güzel bir doğa manzaramız var. Denize yürüme mesafesinde kurumsal marketler, semt pazarı, her yer ayaklarımızın altında. Bir dakika mesafeyle her yere ulaşım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir villa yapılmış. Çok güzel bir dış cephe kaplamamız var arkadaşlar. Yukarıda aplikler, patlatma taşlar, olağanüstü bir çelik kapımız var arkadaşlar. Çok güzel bir konumdayız. Villa çok güzel, ortam çok güzel. Dün gece de çok güzel bir yağış aldı Akbük. Kasım ayının ilk yağmuru da yağdı. Böyle ıslaklıklar da yağmurdan kaynaklanan arkadaşlar. Şimdi villamızda iki tane otopark alanımız var arkadaşlar. Yaya giriş alanımızla birlikte hem burada bir açık otopark alanımız var hem de bir tane kapalı otopark alanımız var. Üst tarafı da böyle barbekülü kamelya alanı olarak değerlendirmişler. Biz şuraya bir ufak bir göz atalım, sonra hemen diğer kapalı otoparkımızın alt katına doğru ineceğiz. Buraya çok geniş bir otopark alanı olarak kullanabilirsiniz. Bir veya iki araçtan fazla alanınız varsa burayı da ileriki zamanda kapatabilirsiniz. Ama belki tekneniz vardır veya deniz motorlarının birini de muhafaza etmek istiyorsunuz. Onun için de bu alanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ortada bir 30 metrekarelik yeşil fayanslardan yapılmış, 60'a 120 seramiklerden döşenmiş. Burada da hemen bir su fışkırtıcı bir başlığı dizayn edilmiş. Yan tarafımızda arkadaşlar kamelya alanımız var. Bu kamelya alanından otopark alanına inip kapalı bir otopark alanımız var arkadaşlar. Misal gurbetçi misafirlerimiz veya çift arabasını yazlığında veya uzun süreli bırakmak isteyen misafirler için tam aradığımız yer arkadaşlar. Aracımızı güvenli bir şekilde kapalı otopark alanımıza muhafaza edip rahatlıkla, gönül rahatlıkla gidebiliriz. Burada böyle taş işlemeleriyle yapılmış çok güzel bir barbekü alanımız var arkadaşlar. Burada ziyafetlerimiz için güzel bir alan edilmiş. Hemen yanında da bir bakırdan ev alanı var arkadaşlar. Taş işçiliği çok güzel, böyle tek tek döşenmiş siyah beyaz böyle antrasit renkli taş alanlarımız var arkadaşlar. Bu kamelya alanı da güzel. Çok hoş tasarlanmış. Havuzlu villamıza doğru bakıyor. Böyle misafirlerimiz geldiğinde dilerseniz böyle cam balkonu da yapıp kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir otopark alanına girelim. Zemin kattaki otomatik banjurlu. Ondan sonra villa turuna devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle aracımızı buraya park edip tekrar buradan da çıkış işlemini yapabiliyorsunuz. Burası böyle otomatik banjurlu. Rahatlıkla, yani bir jip bile rahatlıkla sığabilir arkadaşlar. Dilerseniz yıkama işlemini bile burada yapabilirsiniz. Hatta diyeceğim ama yok, onlar değilmiş. Yıkama aparatı mı falan diyecektim de onlar değilmiş. Burada rahatlıkla bir aracınızı yaz kış böyle muhafaza edebileceğimiz bir alan var. Müteahhitimiz her alanı güzel güzel değerlendirmiş açıkçası. Tekrar yukarıya doğru çıkalım.
Merkezi konum olması, doğa manzarası olması villaya çok cazibe etmiş arkadaşlar. Bakın bugün de yağış yağınca böyle bütün ağaçlarımız, çamlarımız böyle yemyeşil, böyle insanın bol oksijen geliyor şu an. Villamızın bahçe duvarlarıyla yürüme yolunun arasında böyle çok güzel böyle çim alanları değerlendirilmiş. Böyle palmiye ağaçları, böyle kaktüsler, böyle limon ağacımız çok güzel zeytin ağaçlarıyla bahçelendirilmiş. Güzel ve nizami şeklinde olmuş. Hemen arka tarafımızda da villamızda da bir geniş bahçe alanı var arkadaşlar. Burada da her villada olduğu gibi bazı villalar yapmıyor ama merkezi klima sistemi toplama yerimiz ve ısı pompası yerimiz arkadaşlar. Elektrik panosuyla birlikte burada güzel bir alan bırakılmış. Burası da hemen mutfak alanına bakan pencere alanımız arkadaşlar. Villaya bayılacaksınız. İçeride sizi çok güzel detaylar bekliyor. Böyle 3 odamızda giyinme odalı, ebeveyn banyolu güzel bir salon alanımız var arkadaşlar. İçeriği bizde çok detaylar bekliyor. Benim çok hoşuma gitti. Burada da bizim bir evimizin süsü hediyesi var herhalde. Burada da böyle çok güzel bir maymuncuk arkadaşımız var. Şöyle bir hatıramız olsun. Böyle senin evini satacağız inşallah. <laughs> Bakalım. Hadi içeride bizi ince detaylar bekliyor. Aplikler falan çok hoş. Gerçekten de 6 tane böyle ön tarafa doğru bakan cepheye doğru güzel bir apliklerimiz var. Burada böyle konak kapısı gibi yapılmış. Bakın sensörle hemen yaklaşmamla yandı. Böyle burada da çok güzel bir çelik kapı bizi karşılıyor. Hemen dış cephemizde de böyle patlatma taşlardan, kabartma taşlardan yapılmış çelik kapının etrafı da hoş bir tasarım olmuş. İçeriye doğru girelim. Evet, villa turumuza içeriden devam ediyoruz. Çok güzel bir çelik kapının iç tarafından da bakalım. Hemen böyle çok güzel 3 bölmeli cam yapılmış. Böyle işlemeli ağır bir antresit renkli çelik kapı. Koridor alanına girdiğimizde burada hemen böyle bir vestiyer alanımız var. Buraya portmanto diyorlar. Vestiyer de eğer doğrusunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Çift renk kullanılmış beyaz ve duman grisi renginde. Böyle ceket asma yerlerimiz, ortada bir boy aynamız. Burada da çok güzel bir puf var. Böyle oturursunuz, ayakkabılarınızı giymek için de bir alan yapmışlar. Güzel ve kaliteli olmuş. Müteahhitimiz burayı da düşünmüş. Burada çok güzel böyle ayakkabılıklarımızı, güncel ayakkabılıklarımızı kullanacağımız alanın bu alt tarafı. Biraz da ilk taraflar için, hele hele bayanların biraz daha ayakkabı çoğunluğu olduğu için de onları da üst tarafa muhafaza edebilirsiniz. Yukarıda 6 kapağımız, aşağı tarafta da 4 tane kapak alanımız var arkadaşlar. Hatta şurada da 4 tane de ufak kapak alanımız var. Şimdi güzel bir koridor alanımız var. Yukarımızda led ışıklarımız var. Böyle yapıştırmalı spot ışıklarımız var. Burada da 120'ye 200, pardon 180'e 200'dü değil mi bu seramikler? 180'e 200'e bir seramikler kullanılmış. Odaların içleri laminat görünümlü seramikler. Burada da böyle güzel bir seramik yapıştırılmış. Bunların gerçekten de işçiliği zor ve zahmetli. 60'a 120'lere göre de maliyeti de bir tık yüksek arkadaşlar. Güzel bir villadayız. İçeriye doğru, villa turuna doğru devam edelim. Hemen burada bizi açık bir Amerikan mutfak alanı karşılıyor. Oda kapımız da çok şık ve güzel. Villaya uyum sağlamış. Böyle içerisi buzlu camlar, etrafı da ahşaptan yapılmış lake. Burada ada mutfaklı bir mutfak alanımız var. Hemen mutfak alanından başlamak istiyorum. Burada böyle Camlı böyle bir raf sistemimiz var. Burası böyle buzdolabı alanımız. X-Large bir buzdolabı rahatlıkla sığar. Burada hemen neydi bu? Ne olmaz. Burası mikrodalga, burası fırın. Burada da hemen bulaşık makinesi alanımız arkadaşlar. Burada da güzel bir evye alanımız var. Burada davlumbaz ve set üstü ocağımız. Burada da böyle camlı böyle kapaksız böyle, bunların hepsi cam kapaklı arkadaşlar. Güzel olmuş. Rengi çok güzel açıkçası. Harika bir renke, evyeye de uyumlu olmuş. Burada batı cephesine doğru bakan bir aydınlatma alanımız var. Gün ışığı alıyor burada. Çok güzel doğal gün ışığı alıyor. Buradan doğu cephesinden, güney cephesinden salon alanımız bir kuzey hariç bütün her yerden gün ışığı alıyor. Gayet de bugün hava biraz hava kapalı olmasına rağmen de gün saat 11 sıralarında gerçekten de çok güzel villa gün ışığı alıyor. Şimdi yukarıda güzel bir ışık sistemimiz var. Ortada çok güzel bir böyle yapılmış avizemiz var. LED'lerimiz var, spot ışıklarımız var. Gerçekten de uyumlu olmuş. Hemen seramiklerin etrafları da lamine çıtalarıyla yapılmış. Sünekliklerimiz, otomatik panjurumuz, villamız zaten dolu dolu. Hemen adabarımızı da anlatalım. Güzel bir adabarımız var. Burada adabarda bir şeyler hazırlarken arkadaşlar salonla ilişkiniz de kesilmemiş olur. Buradan hem TV alanınızda hem de oturma odasında oturan misafirlerinizle işlenebilirsiniz. Eğer ki kullanmayı sevmiyorsanız da bunu buradan kaldırtabiliriz de, problem de yok. Şimdi yavaş yavaş bence salon alanında anlatmadığımız bir şey kalmadı. Güzel bir salonu var. Rahatlıkla üçlü üçlü bir tane berjer koyabilirsiniz. Güzel de perdeler yaptığınızda güzel bir şık bir villa olacak. Şimdi zemin kattaki odaya doğru gidelim. Güzel bir kapımız yine karşılıyor. Bu sefer burada tamamıyla ahşaptan yapılmış. Ortasında buz cam yok arkadaşlar. Şimdi burada giyinme odamız yok. Burada güzel bir dolap yapılmış müteahhitimiz tarafından. Son zamanın güzel böyle son gelen yani gündemde olan vitrin yapılmış böyle. İçerisi ahşap renginde. Dış tarafında da böyle aynalı camlı böyle alanlar yapılmış. Bol bol raflı. Aşağıda da çekmeceler var. Aynı çekmece alanında bu tarafta L şeklinde güzel bir arkadaşlar raf sistemi yapılmış. Şunu tam kapatalım. <clears throat> Villa bence benim için gayet bir şey olmuş. İleriki emeklilik zamanında veya yaşlılık zamanında hasta olması durumunda zemin katta, hele hele böyle bir villanız varsa zemin katta böyle bir odaya gerçekten de ihtiyaç duyuluyor. Ebeveyn banyosumuz var. Hemen böyle batı cephesine doğru da bakan böyle, pardon kuzey cephesine doğru bakan da bir yatak başlığımızı ayarlamışlar. Bunları böyle ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Düşüklüğünü ve yüksekliğini çok güzel bir şekilde kısaltabiliyoruz. Müteahhitimiz tarafından yapılmış bu böyle avize sistemi, toplu toplu yatak başlığında insan böyle uyumadan önce bunlara bakarken böyle güzelce derdinin tasasını unutur. Burada da bir TV alanımız var. Güzel bir oda arkadaşlar. Benim için bence başarılı. Zeminimiz laminat görünümlü böyle fayanslardan yapılmış. Hemen bir ebeveyn banyosuna doğru göz atalım. Kapının karşısında hemen böyle bir güzel bir kale markanın güzel bir aynalı Hilton lavabosunu, havluluk alanını görüyoruz. Burada da böyle askılığımız var. Burada da hemen böyle al istiyorsan. Klozet alanımızın böyle patlatma taşlarının arasına bir spot aplik koyulmuş. Böyle de bir beyaz seramiklerle klozet alanımız var. Hemen bu yan tarafında da güzel bir duşakabin alanımız var. Çok geniş bir niş alanı bırakılmış. Burada yağmur sensörlü gömme şeklinde bir duş başlığımız var. Böyle de bir sürgülü duşakabinimiz var arkadaşlar. Kanalları falan bayağı bir geniş şeklinde tutulmuş. Burada da bir yıkama için kanal bulunuyor. Bence ebeveyn banyosu gerçekten de başarılı bir şekilde. Burada da böyle yakılan çok güzel spot ışığımız var. Kapatalım. Enerji tasarrufu yapmayalım. Pardon, tasarruf mu yapmayalım dedim. <laughs> Evet, zemin katta bir olmazsa olmaz <laughs> Akbük'ün merdiven altı bir lavabo alanımız var. Burada çamaşır makinesi alanını da buraya bırakmışlar. Burada ufak bir havalandırma camımız var. Orta katta da çamaşır makinesi alanımız var. Eğer zemin katta çift makine kullanmak isteyen olursa buraya da bir çamaşır makinesi koyabiliriz. Vitranın gömme rezervuarı burada ufak bir artebanın böyle bir lavabo alanı var arkadaşlar. Aynalı dolaplı, birden konuşamadım. Burada da ufak. Yani benim için başarılı ufak bir lavabo alanı yapmışlar. Zemin kattaki kişi için arkadaşlar. Zaten ebeveyn banyosunun içerisinde duş alanı ve banyo sistemi de olacak. Şimdi burada böyle sensörlü bir ışık sistemimiz var. Şimdi ben yaklaşınca daha demin yandı. Şimdi buraya bastığımızda bütün led ışıklarımız yukarıya doğru bakıyor. Buradan böyle porförjeden güzel bir korkuluklarımız var. Batı cephesine doğru altlı üstlü iki tane doğal gün ışığı alan pencerelerimiz var arkadaşlar. Villamız her taraftan çok güzel gün ışığı alıyor. Aydınlık, ferah arkadaşlar. Kapalı havalarda bile bolcana güzel bir gün ışığı alacaksınız. Gündüzleri böyle enerji yakmadan böyle aydınlık alıyorsunuz. Hatta bakın şu an güneş saat 12 sıralarında tepemizden tam bu odaya doğru çok güzel bir ışık vuruyor. Şimdi güzel bir giyinme odamız var. Ebeveyn banyomuz var. Önce şu yatak odası alanını anlatalım. Yine böyle burada top başlıklarımız var. Burada yatak başlığımız bu şekilde değerlendirilmiş. Hemen buraya böyle ser koyarsınız ve hemen böyle priz alanımız da var. Buradan kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç akşamları telefonunuzu şarja koyacaksınız veya ışık sistemini kapatacaksınız. Buradan tamamıyla kontrol edebiliyorsunuz. Tavanlarımız led ve spot ışıklardan. Burada yine güzel dediğimiz gibi avizelerimiz var. Kapı arası böyle girintimiz de böyle çok güzel bir ahşap detayla yapılmış. Farklı olmuş, güzel olmuş. Hadi bir giyinme odasına göz atalım. Burada ortam yıkılıyor açıkçası. Çok güzel bir giyinme odamız var. Hemen bu tarafta böyle makyaj aynamız var arkadaşlar. Hemen önüne bir tane puf koyacaksınız. Priz tesisatımız da hazırlı. Üst tarafında çok güzel böyle led apliğimiz var. Burada böyle yine şekilde siyah camlı vitrinli giyinme odalarımız var. Askılıklarımız falan hepsi yapılmış. Nereden açılıyor göremedim.
Burada böyle askılık yerlerimiz, burada böyle çok güzel raf alanlarımız gayet de güzel arkadaşlar. Yine dediğim gibi batı tarafına doğru bakan buradan böyle doğal ışık, gün alıcı ışığımız var. Yine otomatik panjurlu, buradan da bastığımızda kapanıyor arkadaşlar. Burada da bir tane çok güzel boy aynamız var. Ahşap desenle yapılmış ortası arkadaşlar. Ebeveyn banyosuna girmeden veya burada giyinme odanızda kıyafetinizi değiştirdikten sonra kendinizi bir kontrol edip ondan sonra çıkabilirsiniz. Buradaki bu odaya özel ebeveyn banyosunda göz atalım. Niş alanları gerçekten de bütün banyolarda geniş bırakılmış. Normalde şu boyutlarda bırakıyorlardı. Burada bir tık daha geniş bırakılmış. Burada havalandırma camımız. Burada çok güzel bir duş başlığımız var. Yine böyle içeri doğru giren asansörlü neydi? Bazen bugün biraz unutuyorum, kusura bakmayın, böyle asansörlü diyelim artık buna da. Bu şekilde bir duş kabinin alanımız var. Burada bir Vitra'nın gömbere rezervuarı var. Burada çok güzel bir Artema'nın da böyle duş başlığını koymuşlar. Pardon, musluğunu aynalı netli. Burada da böyle Vico'nun yanan ışık sistemi var. Odamı birimiz arkadaşlar güzelce gösterdik. Bir ufak bir göz atalım tekrar. Bence oda gerçekten de Akbük'te villalarda görmemiz gereken en geniş odalardan biri. Güzel bir villa turuna devam ediyoruz. Burada bir ufak bir koridor alanımız var. Oda 1 ile oda 2'yi ayıran, buradan da merdiven alanından 3. kata doğru çıkıyoruz. Bu odamızda balkon alanımız var. Fransız iki tane balkon alanımız var. Buradan da kısmi bir deniz manzaramız var. Hemen arkadaşımın olduğu yere doğru yatak başlığını koyuyorsunuz. Zaten buraya sadece bir TV ünitesi koyuyoruz. Giyinme odası bu tarafımızda, ebeveyn banyomuz da o tarafta. Bu alanda fazla bir şey kullanmaya gerek yok. Bir balkona doğru göz atalım. Yatak başlığımızı yine bu şekilde priz alanlarının yanına doğru koyuyoruz. Şurada bir zaten bir yol koridoru oluşuyor ve balkona da doğru gitmek için de bir yol koridorumuz oluşuyor. Burada güzel bir balkon alanımız var. Çeşme alanında bırakılmış burada arkadaşlar. Doğaya doğru bakıyor. Güzel bir manzaramız var. Böyle şelaleli böyle aplikler de bu tarafımızdan yanıyor. Güzel bir konfor. Burada kitap mı okumak istersiniz, dinlenmek mi istersiniz? O alanı siz keyfini çıkarırsınız. Hemen bu taraflarda da dediğim gibi Fransız balkon alanımız var. Burada bu sefer L şeklinde değil de böyle ayrı 4 camlı, iki taraf camı da bu tarafta olan, burada güzel bir gün ışığı alan bir otomatik panjurlu pencere alanımız var arkadaşlar. Böyle yine zemin alanımızda laminat görünümlü seramiklerle devam ediyor. Burada böyle bir makyaj aynamız ve vitrin boy aynamız da burada arkadaşlar bize ensediyor. Ortam çok güzel. Gerçekten de iyi bir müteahhit tarafından iyi bir işçilikle, bir kaliteyle yapılmış. Mantıklı, fikirli olmuş. Yani olması için değil de mantıklı yerlere yapmışlar arkadaşlar. Mesela zemin katta giyinme odası yapmamışlar. Çünkü alanı daraltıyor. Ama bu odalarda yapmışlar. Çok güzel de bir kemer memer de böyle olmuş. Yani şu detaylar da yani girmeden önce ortama uydurmuş.
Evet, burada da odamıza ait ebeveyn banyomuz. Yine burada bir Vitra'nın yuvarlak aynalı bu sefer. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı. Burada da hemen banyoyu temizlemek için bir musluk bırakmışlar. Pardon, çeşme. Şimdi yine güzel bir niş alanı, gömme şeklinde bir duş yağmur sensörlü başlığı arkadaşlar. Yine burada bir havalandırmacımız. Bu daha demin tekrar bir çekim yaptık. Mikrofonumuz kapalıymış. En son fark ettik açıkçası. Tekrar yapmak zorunda kaldık sizler için. Eğer bir ufak bir aynı dejavu gibi yaşıyorum açıkçası şu an. Dejavu yaşıyorum. Aynı şeyleri anlatıyorum. Bir önceki çekimimizde mikrofonu açmayı unutmuşum. Tekrar aynı şeyleri anlatıyorum. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz. Evin her yeri dediğimiz gibi aydınlık. Burada siyah merdivenleri, basamaklarımız var. Araları da böyle beyaz fayans atmışlar. Güzel, hoş tasarım olmuş. Şimdi bu villalarda benim hoşuma giden en çok şeylerden birini bahsedeyim. Şu koridor alanı arkadaşlar. Misal buradaki odadaki insanı, misafirimizi rahatsız etmeden teras alanına mı çıkmak istiyorsunuz? Bu koridor alanı, şu kapıyı kullanarak direkt teras alanına doğru çıkabiliyorsunuz. Veya banyoda işiniz var. Buraya banyoya gelip kullanabiliyorsunuz. Burada bir depo alanımız var. Böyle ufak bir çatının en köşe arasını arkadaşlar depo alanı olarak kullanmışlar. Hadi bu ebeveyn banyosuna bir göz atalım. Şimdi ebeveyn banyosu değil de yani ortak kullanım banyo alanı oluyor burası. Güzel ve evin en geniş banyolarından biri. Burası çamaşır makinesi alanımız. Burada çok güzel bir Hilton lavabomuz var. Burada havluluğumuz. Burada da işte böyle kağıt havlularımızı, tuvalet kağıtlarımızı koyabileceğimiz bir alan var. Hemen burada banyo alanını yıkamak için bir çeşme bırakmışlar yine. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı. Buranın banyonun seramikleri de farklı olmuş, çok olmuş, mermer görünümlü. Burada da güzel bir duş alanımız var arkadaşlar. Çift taraftan da kapatabiliyorsunuz şöyle. Güzel kalite malzemelerden kullanılmış. Zeminin seramiği de çok güzel. Yine böyle yağmur başlıklı, sensörlü böyle bir yağmur başlıklı bir duş alanımız var arkadaşlar. Hadi odaya bir göz atalım. Terasa çıkalım. Oradan sizlere bir veda edelim. Çatı katındayız. Çatı odasındayız ama gerçekten de hiç çatı havası vermiyor. Gerçekten de eğimi falan çok güzel. Hatta şöyle bir köşeye gireyim. Benim boyum bile hatta şuradan değmiyor. Zaten yatak başlığımız bu tarafta. Priz tesisatlarına göre ayarlanmış arkadaşlar. Buraya geldiğimizde zaten yatağımıza devrilip yatacağız ve kafa rahatlığı da hiç olmuyor. Buralarda sarktırma ışıklar değil de böyle güzel güzel iki tane spot ışık bırakmışlar. Sağdan da soldan da kapatabiliyorsunuz. Priz alanımız var. Yine böyle şifonyerin yanında güzel bir çekmece yerini kullanabilirsiniz. Burada giyinme odamız yok. Buraya güzel bir dolap ya da karşıya yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir tane balkon alanımız var. Hemen böyle birazdan da şu teras alanına doğru çıkacağız.
Yağmur da yağdı ya. Vallahi ortam çok güzel. Çamlarımız falan yemyeşil zaten. Çok güzel bir oksijen havası var. Güzel bir toprak havası kokuyor arkadaşlar. Ama ben bu şeye göre ufak bir rahatsızlığım var. Tıkanıklık yaşıyorum. Onun için kusura bakmayın. Hemen anlatmadığımız şey kaldı mı? Her şey çok güzel. Oda villa çok güzel. Akbük çok güzel. Siz çok güzelsiniz. İnşallah bu villanın da güzel bir insanla tanışmış oluruz. Dostluğumuz eder. Şimdi yukarıda bir çatı alanımıza güneş enerjisi taktırmak istiyorsunuz veya klima tesisatını üst katta bulunmak istiyorsunuz. Bütün tesisatları falan hazırlı. Çok güzel bir teras alanımız var. 60'a 120 seramikler kullanılmış arkadaşlar. Böyle antresit renkli bir rengimiz var. Spot aydınlıklarımız bol bol. Hatta buraya bile TV tesisat alanı kablosu koymuşlar. Ola ki burada yaz mevsiminde TV'nizi buraya koyup arkadaşlar böyle karşı tarafında böyle bambu takımları falan atarsınız. Maç mı izlemek istiyorsunuz, film mi izlemek istiyorsunuz? Akbük'ün deniz manzarasına karşı, doğa manzarasına karşı veya şehir manzarasına karşı burada da güzel bir TV yapabilirsiniz veya sinema odası olarak da kullanabilirsiniz. Açık sinema odası olarak arkadaşlar. Villa turumuzu yaptık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.